Benim için en özel otobüs hatlarından birindeyiz şu anda. beş yüz T'deyiz. Benim e, hayatımın iki senesini geçirdiğim bir otobüs kendisi. Fakat ilk defa oturarak gidiyor olabilirim. Şu anki hayatımda yani ilk defa beş yüz T'de oturma şansına nail oldum diyebilirim. Normalde çünkü Kozyatağı durağından biniyordum. Şu görmüş olduğunuz, çok affedersiniz, şu cama yapışarak <laughs> şurada ilerliyordum. Tabii benim bindiğim saatler mesai saati olduğu için e, bu kadar rahat olmuyordu. Şimdi biraz daha rahat, öğle vaktindeyiz. Bayağı keyifli bir ortam var burada. Ama anılarım depreşti. Bir herhalde en son beş yüz T'ye bineli yedi yıl falan olmuş olabilir. Belki sekiz yıl. E, şartlar iyileşmiş, güzel. <laughs> İnsanlar daha keyifli ya da ortamdan dolayı daha keyifli gözüküyorlar, bilmiyorum.
Kayıp beş yüz T otobüsü herhangi bir otobüsün kayıp hikayesi değil.
Bir sene beş yüz T'ye bindikten sonra bir karar verdim. Dedim ki ben araba kullanmayı öğreneceğim. Bana araba kullanmayı öğreten hat beş yüz T'dir. Benim için ayrı bir özelliği vardır o yüzden. Ciddi ciddi dedemin Tofaş vardı. doksan iki model Tofaş'ı vardı. Aldım onu. on gün sonra beş yüz T yerine Tofaş'la artık iş yerine gidip gelmeye başladım. Hatta beş yüz T'ye binen dört arkadaştık biz. Dördünü de aldım. Ekibe kattım. Benzin ortak oldular sağ olsunlar. Evet, benzinliydi bu arada. <laughs> Şaşırmayın, hakikaten benzinli orijinal arabaydı yani. Onunla beraber yolculuk ettik. En son o zaman bıraktım beş yüz T'ye bağımlılığımı. <laughs> O günden bugüne de araç kullanmaya başladım. Benim için o yüzden ayrı, yeri ayrıdır yani.
Kamerayı ve görüntüleri incelediğimizde otobüs görünmüyordu.
Kayıp otobüs vakasında şüpheler iki nokta üzerinde yoğunlaştı.
Yani o kadar kalabalık oluyor ki normalde.
Değil mi?
Ben aslında kalabalık diye binmeyecektim başta.
<laughs>
<laughs> Ve baktım insanlar ayakta. Dedim acaba binmesem mi, bir arkadaki otobüse baktım ama iyi ki binmişim. Çok çok güzel, çok eğlenceli bir yolculuk oluyor.
Evet ya. E, süpermiş. Peki şey, e, normalde mesela siz bindiğiniz duraktan oturarak gidebiliyor musunuz?
Çok zor. Karşıya geçebilmek için tek bu otobüs var.
Evet.
beş yüz T var. Bir de iki yüz elli bir var ama hani yine de kalabalık oluyor.
Şeyi hatırlıyor musunuz peki? Maksimum mesela kaç saatte gittiniz mesela bir yerden bir yere?
Evet.
Şöyle bir hiç unutamadığınız, ya bir yolculuk yapmıştım şu kadar saat sürdü dediğiniz bir şey oldu mu?
Çok uzun sürmüşü var bir kere. İki buçuk saat sürmüştü.
Evet, süper.
Köprüde üç kaza olmuştu maalesef. Köprü üstünde F S M'nin o trafiği.
Evet.
O yüzden tam akşam saatleri. <laughs>
Bir yere ben uyandım. Uyudum yani, uyandım. Hala da aynı yerdesiniz yani.
Hala aynı. <laughs> Öyle oluyor, evet.
Onu görünce dedim ki <laughs> dedim ben biraz daha bayılayım, en iyisi öyle olur yani diye. Çok iyi anlıyorum sizi. İyi yolculuklar.
Aynen. Teşekkür ederim.
<laughs>
Burada bir kara delik hikayesi var.
Bir otobüsü yutabilmesi bence imkansız.
Bu tarz bir atmosferle karşılaşmayı bekliyor muydunuz yani?
Hayır, kesinlikle ee, güzel bir şey, güzel güzel bir şey yapmışsınız.
<laughs>
Bu arada hepinize teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Emeğinize sağlık.
Eyvallah. Peki hocam bir şey soracağım. Ya. Hiç beş yüz T ile böyle yolculuk ederken denk geldiniz veya ne bileyim böyle hiç unutamadığınız diyeceğim ama insan otobüste unutamadığı bir anısı olur mu onu da bilmiyorum yani.
Buyurun.
Var mı aklınıza gelen böyle bir şey?
beş yüz T'de eşimle Kavacık'a gidiyoruz yine.
<laughs>
Arkada bir tane bayan e, doğum yaptı.
Aa.
Evet. Bunlar Bundan bir sene önce, bir buçuk sene önce mi öyle bir şeydi. Onu unutamam.
O, bu hiç böyle bir şey duymadım. Bu zaten yani evet hayatta hiç böyle bir şey duymamıştım.
Unutamam. İleride e, Maltepe Köprüsü'nü geçtikten sonra ambulans almıştı.
Evet.
Hani sancılanmıştı. Bayağı bir kötüydü durumu. Ambulans falan çağırdık.
Vay arkadaş ya.
Ya öyle bir hikayemiz var.
Ya işte bir şeyin yenisini çekmek istiyorsanız Gain ekibi olarak süper bir senaryo var burada, ben size söyleyeyim yani.
beş yüz T ve içindekiler bir zaman yolculuğunda.
Zamanda seyahat etmek için başka bir yöntem de var.
beş yüz T zaten Türkiye'de bir marka haline geldi. Aşağı yukarı her Türk filminde bir beş yüz T geçiyor. Hani güzel bir şey. Bu uygulamaları bütün hani böyle güzel şeyleri bütün hatlarda görmek isteriz. Bir halk olarak. Ve şunu da eklemek istiyorum. Pahalı. Hani bunu altını çizerek söylüyorum.
Evet, bu mesajı da vermiş olduk.
Bu mesajı da verelim.
<laughs>
İstanbul Levent bölgelerinde çok yoğun bir U F O hareketliliği biz tespit ettik.
Tam da beş yüz T'nin kaybolduğu gün müthiş süratli bir uzay aracını geçtiğini gördüm.
Aklın mantığını alıyor mu seni? Benim almıyor. Nereye gidecek abi otobüs?
Arada derede kullananlardanız. Tamamen tesadüf. Aracımız bakımda olduğu için şu an buradayız.
İyi, çok güzel denk gelen bir tesadüf olmuş o zaman.
<laughs> Kesinlikle.
Merhabalar, keyfin yerinde mi?
Müzik hoşuna gitti mi Göktuğ?
Tam benim tarzım değil ama bir şey de demiyorum.
Evet, hayatında ikinci kez otobüse biniyor o da.
Gerçeklerin eninde sonunda ortaya çıkmak gibi kötü bir huyu vardır. Ve o gün artık çok yakın.
Yetersiz bakiye.